Ben Fero geri döndü. Bu da şarkısı. Bakalım. Sizler de eleştirin. Beklentinizi karşıladım. Ben de yorumlayacağım şimdi.
Hala bodyci, zero codeine. Sana göre fame, bana no name. Manita diyor Fero oh babe. Kızıma karı senle all day. Söyle vurdum hangi şut gol day. Hangi şut? Çekemeyeni bebe no brain.
Nakarat böyle.
Hemen alır sanki.
Ya baba ben şunu anlamadım. Koskoca Ben Fero abi, insanlar aylardır bekliyorlar. Milyonlarca insanlar izliyorlar, özlüyorlar. Like'lar inanılmaz yüksek. Abi birinizin bile aklına klip çektirmek gelmedi mi ya? Abi o kadar dönüş diye bekledik. Demet Akalın tarzında bir kliple Ben Fero'nun geri dönmesi lazımdı. Sizce öyle bir klip şu anda yapsa çok bambaşka olmaz mıydı? En iyi yönetmenler Ben Fero için bedava klip yapardı. Bak ciddiyim, para almazlardı Ben Fero'dan. Şimdi bir yandan da şarkı bence Ben Fero kalitesinde değil. Hani sıradan bir Ben Fero şarkısıdır. Hani bu albüm çıkartır, E P yapar, araya bu şarkıyı koyabilir ama çıkış şarkısı olarak veya aylar sonra döndüğün şarkı bu olmamalı abi. Bu benim fikrim arkadaşlar. Baba ne şarkılar gördük Ben Fero'dan. Bu şarkı bence onların altında. Tabi daha çıkaracağı şarkılar vardır. Belki onlardan daha istediğimi almış olurum. Ben daha hareketli, daha o Ben Fero hype'ında işler daha çok seviyorum.